Merhaba arkadaşlar, ben Servet Carey'den Servet Carey ve bugün sizlere nasıl hayvan olunur onu göstereceğim. Oh, ah, e, sırıtıyorum ama gözükmüyor. Dişlerimi göremiyorsunuz. Kamera yok çünkü. Bugün size nasıl hayvan olur onu göstereceğim. <laughs> Ama önce zıplamayı unut. Gebertirim ulan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle hayvan olunuyor. Buradan böyle gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz. Hop vuruyorsunuz. Sonra kafaya. Sonra polis geliyor peşinizden. Hayvan olmak bu kadar kolay arkadaşlar. Merhaba dostum, takılalım mı? Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Grand Theft Auto beş oynamaya <laughs> devam ediyoruz. Ee, bugün de mi free takılsam acaba diye düşünmüyor değilim hani. Free takılmak iyidir arkadaşlar her zaman için. Ama ne yapsam acaba diye düşünüyorum. Acaba neler yapsam? Çekil oradan abi. Lan oğlum. Şu silahçıya gidip <clears throat> e arkadaşım, silahçıya gidip bir şeyler alayım diye düşünüyorum. Ve sonra oradan silahçıya gidip bir şeyler alayım. Abi çekil. Ya ne adamlar var ya. Allah Allah. Önüne bakmıyor ya. Abi. Merhaba abi. Bunu dövebiliyoruz mu? Dövemiyoruz. Ama fazla para harcamak da istemiyorum. Ne alsam acaba? Silahlara bakalım.
Makes you proud to be an American, doesn't it?
Pistol istemiyorum. Tear gas istemiyorum. Grenades olabilir. Sticky bomb. Zaten bunları alamıyoruz. Oyunun çok başlarındayım. Ha, bunları alabilmek için misyon bitirmem gerekiyor.
You won't have to tell somebody twice for that.
Aslında misyon mu yapsam ki ben ya? Ben misyon misyon mu yapayım ki acaba? Ne haber lan? Çıkayım ben misyon yapayım ya en iyisi. Bir de doğru dürüst yürümeyi öğrensem çok daha iyi olacak ya. Binelim arabamıza.
Şimdi Franklin'in bir tane görevini yapayım ben ya. Vallahi bir tane görevini yapayım.
Hey, you just turned this into a bucket.
Ya arkadaşım önüm üzerime üzerime geliyorlar ya.
Yeah, only inch.
Bütün şehir bana düşman ya. Bütün şehir bana düşman. Sen bana düşman. Bütün şehir bana düşman. Ben sana sevdalı. Aman ey aman ey.
You're coming to church with me. Just
Abla siz ne yapıyorsunuz ya?
Damn, them some big ass titties.
You can say that again.
Ne diyor la o? Angut musun oğlum?
What's up?
Ablacım merhaba. Sen ne yapıyorsun lan evin önünde? Şş, homie ne yapıyorsun? Oğlum mal mısın sen? Bura benim yerim. Ablacım şey yapaydın da farkını vereydim ya. Allah Allah. Şimdi ba- bana... O ne lan?
But you know what? It's getting to be a bit much.
I have no idea how you cope.
Of course I cope. I'm a woman.
<laughs> Ain't that the truth?
But girl, I done done all that I can do.
Aman aman evden çıksıp çıkıp gitsinler de şunlar.
But you know how boys are.
Allah'ın ya Rabbim.
Wait a minute.
He canım.
Whew, hey, how much further?
We ain't even gone five yards yet.
Okay, I know, I'm just asking.
This is spirit walking. Exercises body and soul. It's all the rage. We are women and we are free.
Well, women.
Bringing an end to the patriarchy.
Arkadaşlar eğer oyunu <clears throat> ön sipariş yapacaksanız P C için. Şu anda tabii ben doğal olarak P C'de oynamıyorum oyunu da.
Damn.
F, is that your auntie?
Yeah, thank God I missed her crazy ass. She's spirit walking this shit now, man.
Ee, eğer ön sipariş yapmak istiyorsanız
That's just her attempt.
Hey, hey, don't be talking shit about your auntie, man.
size tavsiyem Play Store olacaktır arkadaşlar.
She got it. I mean, she cool as a motherfucker, man. Come on.
Come where?
Play Store dijital satıyor oyunu ama e, fiyat olarak gerçekten
We gotta go pick up some shit from around the corner, man. We can walk and talk at the same time, my nigga.
Why the fuck we can't drive?
şu anda en uygunu o gibi gözüküyor.
Around the block with Chop, you need to walk with your fat ass.
O yüzden Play Store'u tavsiye ederim. Hatta açıklamaya linkini de koyacağım ben Play Store'un.
Okay, you tall, lanky son of a bitch.
Oradan oyunu inceleyebilirsiniz. Eğer ön sipariş vermek isterseniz de oradan verebilirsiniz.
Man, there's two homies right here waiting on your ass.
Anladık anladık, geliyoruz, bekle.
Come on, homie, we ain't got all day.
Lan Lamar ne adamsın lan.
Let's go.
For sure, but what you got up?
Allah Allah.
Kidnapping fool, that clown D, that O G fool from Ballers.
Dog, I told you, no more Gang banging retro vengeance bullshit.
Ee,
I'm trying to make some fucking paper.
You gonna make some paper, low, and ain't nobody out here gang banging.
Tipe bak hele. Allah'ım yarabbim.
It just look like that. You gotta know the difference, man.
Dediğim gibi arkadaşlar, ön sipariş yapmak isteyen arkadaşlar, arkadaşlar nasılsınız arkadaşlar?
Fuck, man, great. My aunt will be very happy, homie. She wants me dead anyway, so she can get the fuck out.
Ben iyiyim <laughs> arkadaşlar. Siz nasılsınız arkadaşlar? Arkadaşlar çok fazla kullanıyorum.
You got the wheel, homie.
Bir kere arkadaşlar demem lazım. Ondan sonra sürekli arkadaşlar dememem lazım. Ben ne saçmalıyorum ya? Ha? Ne saçmalıyorum ben?
Get in the van, Chop. Get in the van. Good dog.
Tamam lan tamam. Ha, o köpeğe mi diyormuş? Ulan ben niye üzerime alınıyorum ki? La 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 la.
Go up Vinewood Boulevard.
Tamam, ne vuruyorsun bir de? Allah Allah, anladık. Bir de bana vurdu. Bana derken bana vurdu.
Hey, I like your dog, homie. Me and Chop got a lot in common. Yo annoying ass.
Evet.
Man, I'm carrying both of y'all asses, homie.
Ön sipariş yapmak isteyen arkadaşları Play Store'a alalım.
Look what I said.
Play Store'dan uygun fiyata alabilirsiniz.
Man, fuck this, man. You seen Tanisha?
En uygun fiyat şu anda Play Store'da.
She straight. It's me and you that ain't straight, though, homie.
Dog, I know, homie. But look, I met this contact, this white dude. Real serious dude, man.
Aman sakın, aman sakın şeyden falan ıı, alayım demeyin.
This motherfucker know the streets, homie. I know he'll be a good hookup for us.
We don't need no hookup, fool. I know these streets.
You know these streets.
Yabancı sitelerden falan alayım demeyin.
Man, all you know is dime bag hustling, credit card stealing, boosting gas tankers, homie.
Ne olacağı belli değil. Yani ne olur ne olmaz, o Steam'in getirdiği yeni politika
Come on, man. You trying to be some fucking commodity trader or something?
Fool, that shit went up, man.
biraz şey olabilir arkadaşlar.
Look, homie, I don't mind dying, you feel me? But I just want to die over something that matters, homie.
O yüzden lütfen dikkatli olun.
That's what foreign gangsters should really be about.
And I know this much, the motherfucking O Gs ain't even giving a fuck about us, though.
Man, fuck the O Gs then.
Adamlar size Rus key'ini satar.
You know what I'm saying? This ain't no motherfucking pyramid scheme.
Sonra Türkiye'de çalışmaz falan.
Wait, hold on. Listen to your boy one time.
Öyle apışıp kalırsınız. Geri de vermiyorlar.
Listen to your boy. You want some paper, my nigga? This is what it's about. Check it out. I'm talking about forty thousand.
O yüzden yani Play Store en güvenlisi.
No problem. Cash in hand, two days time, no killing, nothing.
Ya kabul ediyoruz. Kabul ediyorum yani fiyatları falan konusunda yani çok
No, just starting another beef with the fucking ballers, nigga. That's class A felony bullshit.
We gonna keep our disguise on.
uygun ee,
Ain't nobody gotta know it was us.
Yeah, whatever, homie.
diyemeyiz ama sonuçta bir politika var.
We'll see about that.
Ee, biz bu politikaya bir şey diyemem. Yani benim diyebileceğim hiçbir şey yok. Ben ne söylesem yalan oluyor çünkü. Yani e, benim lafımla değişmiyor bir şeyler.
Chop like to express his inner turmoil, you know?
Ama Türkiye'deki en uygun fiyat Grand Theft Auto beş fiyatı şu anda Play Store'da. Haberiniz olsun arkadaşlar.
He down his alley up here.
Almayı düşünüyorsanız kesinlikle Play Store'dan alın. Ben linkini de koyayım.
Yo, check it out. I want to start.
All right, Will.
How the fuck?
Hey, what's up, boo? Ain't you little Laida's cousin?
Yeah.
Damn, you short, man.
Hayda, şu bölüm değil mi?
I was just saying I was trying to holler at
Rezil bölüm.
And you ain't hollering at Over here.
Why has it gotta be like that?
Hmm.
I'm an O G.
Ne oldu lan?
N O G, so what? So the fuck what, nigga? It's a million O Gs over here.
Well, shit, how about I put one of these little X pills up your ass crack?
Niga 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 niga. Niga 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 niga. Gene başladık niga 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 niga.
Next thing you know, you're gonna be begging for it, boo-boo.
That's disgusting.
What's happening now, D-man? Ain't no fun if the gangsters can't have none.
Man, fuck you, Mark. I ain't sharing no ass to C G S.
Ain't nobody sharing nothing.
Man, shut the hell up, bitch.
Fuck you, nigga.
Man, fuck y'all. Hey, ain't there a law against you mark-ass gangsters, insignia mask-wearing motherfuckers?
Oh, so what's up now, nigga?
Vur lan vur lan.
You snitching or something, nigga?
Oh, shit.
Oh, shit.
Bitch ass nigga?
Fuck you, nigga. I'm out of here. Fuck y'all, bitch.
Niga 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 niga.
Come on, let's go. Go, go, get in the van.
Koş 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 koş. Köpek de heyecanlandı. Ne oluyoruz lan diyor.
He on a bike, man. We ain't gonna catch it.
Just drive, fool.
It's gonna get bumpy, Chop.
Tamam lan tamam.
O G's getting away. You seen that bitch back there? She a dime.
Anam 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 anam. <laughs> Ya
And she probably the same. Like I said, they fly.
Flock your mind on this shit right here for a minute.
first person modda biraz şey oluyor, şey oluyor ya, zor oluyor arkadaşlar ya.
You worse than Chop.
We losing it.
Konuşma ulan.
Chop need a seatbelt.
You's an uncoordinated.
Gittik bak direkt şeye çarptık. Oradan aradan geçelim diye düşündüm.
He leaving us behind, fool.
Tamam lan tamam. Bağırma. Nerede görebiliyoruz mu onu?
That forty G's getting away right there.
Hani nerede?
Man, if he gone because you ain't in the zone with that special driving shit you
Tamam lan tamam. Ne bağırıyorsun çağırıyorsun.
do, I'm gonna be real upset, homie.
Şu dönüşlerde daha iyi oluyor o.
You get all sex face when you do that shit, homie. That's hilarious.
Sus lan. Lamar dangala konuşturma. Kafam bozma benim.
Go back to chamber.
Allah.
Watch that shit, homie. Don't fuck shit up too bad.
Ulan nereye döndük be? Hiç oldu mu? Neyse ben yakalarım o salağı. Bekleyin.
Oh, shit.
Damn, he got fucked up.
Ne oluyor lan? O ne bekliyor lan?
Man, take Chop. Go get that fool.
Arabayı mahvettik.
Nigga, you just sitting your ass there with your feet kicked up.
Gerçi çok iyi bir araba değildi ama.
Come on, Chop. Come on. Go bite his ass. Get that motherfucker, Chop.
Get him.
Abi ne yapıyorsunuz siz ya?
Adamlar neler neler söylüyorlar ya. Ne kadar şey yapmışlar oyunu. Ayrıntılı yapmışlar. Ee.
This is happening, homie.
Ulan oyunu mu unuttuk lan?
Perpetrate motherfuckers.
Sus lan.
You idiot.
Çekilin abi, çekilin.
At least I'm getting a workout.
Ulan ne biçim gidiyor la bu? Müziğe bakar mısınız yalnız? yetmişlerin şey müziği. Ee, şey film müziği.
Sack that bitch.
Siz anladınız onu.
Oh, fuck. Come on, boy.
Trene mi bindi lan o?
Find that fool.
Çöp.
Sniff him out, Chop Chop. Lead me to him.
Çap çap.
You got the scent, homie? He in the train.
Ee,
You smell that motherfucker, boy?
bakalım. Burada mısın lan?
Stop running, dog. Shit. This motherfucker empty. There you go.
Boşmuş. Bunu da kokluyor. Bunu da açalım. Fark.
Lay down, bitch.
Çıt. Burada mısın lan? Burada da değil.
Man, fuck.
Allah Allah.
Where is he, boy? Come on, where is he?
Oğlum nerede bu lan? Kokluyorsun kokluyorsun da.
You a mean motherfucker, man. Let's go.
Nereye gittin arkadaşım ya? Aman iki saat bir senin...
Hey, Chop, that smell like a baller?
Unutmuşum ya buraları. Ne var? Ne oluyor lan?
Hey, where you going, boy?
Oğlum gel.
No, man. That ain't what we after. Here.
Oğlum gel buraya gel. Lan oğlum.
Get out that thing, Chop, you filthy motherfucker.
Sen ne yapıyorsun lan?
Man, that's a... Come on, Chop. Get off there, man. We got shit to do. <laughs> Not the time, Chop.
Telefonu niye açtı lan?
We gotta go.
<clears throat> Çok mu bastık? Telefonu o yüzden açıyor.
Come on, you horny little motherfucker. You need boot camp or some shit. Go, boy.
PlayStation üçte de öyle oluyordu.
Where the O G at?
Demek ki oyunla alakalı bir şey var.
Come on, Chop. Come on, boy.
O dijital tuşlarda. Dijital pad'de daha doğrusu.
Açalım. Burada mısın lan?
Give it up.
Ya kesin bur, bur değil. Burada mı?
You scared of dogs, nigga? Oh, shit! Screw that dog, man! Don't hump him. Bite his ass, Chop. Get his ass.
Yakala oğlum. Yakala oğlum. <clears throat>
Oh, fuck you, you son of a bitch! That bitch just fucking bit me, man! Shut the fuck up. Hey, man, get over here.
Gel lan buraya gel.
Oh, shit! What the fuck, man? I ain't got no beef with the C G F. Cause maybe we doing our own thing. What the fuck, man?
Get the fuck in the van, punk.
Balas.
Shit, hey, Lamar Davis, is that you, nigga?
Bunlar değil mi? Balas. Mor olanlar balas.
Nigga, shut the fuck up. Just get in.
Yeah, that's you, nigga.
Ne oluyor lan? O suratını niye kapatıyor?
Ah, idiot. Shit, I said I had no beef, man.
Come on.
Shut the fuck hey, up. Man, what the fuck?
Watch it, boy.
Keep this fucking dog away from me.
Come on, move. Come on.
Konuşma ulan.
Hey, if you don't train Chop, you're gonna be a lost cause like you, dog.
Evet şimdi buradan eve doğru gidelim.
We gonna stash this dude in my spot.
Look where the fuck you drive. We going back to your crib? I've been there when you was in diapers.
Shut up, man. You ain't recognize me. Damn! You ain't recognize me.
I knew it was you before you took that flag off. You always been dumb, Lamar.
Ulan Lamar. Ulan Lamar.
Really? Well, I guess that means we gonna have to shoot your ass when we pick up our forty stacks.
Hep başımıza iş açıyorsun lan. Hep başımıza iş açıyorsun.
You ain't gonna pick up shit. Feds gonna be on you before you can even move, nigga.
Be quiet. I gotta make a call.
Bir arama yapmak zorundayım, bir sus diyor da. Asıl sen sus yani.
We got your boy.
You calling them on the cell phone, you dumb motherfucker?
Lan oyun boyunca uyuz ettin lan beni.
They gonna trace this shit in a second.
We want forty thousand. Pay me or pay the funeral director, motherfucker.
Buradan dönelim.
What the fuck you done done? You just gave them our location. Now we gotta let this motherfucker out of here. Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone.
What the fuck?
Kendi arabamıza çarptık.
Fuck y'all.
Lan telefonu da parçaladık.
I'll be seeing y'all soon. The only reason you been seeing shit cause we went easy on your ass. Remember that, dog.
Get back in the van, nigga.
Ya tekrar mı bineceğiz? Ha şu salağı yerine bırakacağız.
This some bullshit. Take me down the cut.
Tamam koçum. Ayıpsın. Bırakalım bu malı da.
Man, what the fuck is wrong with you, nigga?
I was getting us paid. What the fuck is wrong with you, nigga? That was a that was a good phone.
A good phone? The cops was all over, nigga.
I could have swallowed my card, try to triangulate that.
It's too late. Shit's done. Least I saved you the indignity of pulling apart your shit.
All right, motherfucker.
You the motherfucker.
Çık git lan.
You better watch out for them ballers. They gonna be on you now. Them cops gonna be on your ass too.
Yeah, I ain't worried about it. I'm a motherfucking gangster. You know how I do. I can take care of my sizzle.
No, the fuck you kids ain't.
Whoa, motherfucker.
Asshole.
Çekil lan ulan. Hmm, autosave'i mi kapatmışım ben? Durun bakayım kendi arabamı şuradan tekrar autosave'i açayım.
Yo, let's meet up tomorrow.
Şimdi bir Michael kaldı orada. Onu da yapsam mı yoksa
You didn't bang Felicia last night.
böyle serbest mi takılsam? En iyisi serbest takılmak.
Not the car!
Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya?
Oh my God! Man, you hit me.
Acaba ne yapsam? Şimdi onu düşünüyorum da. Michael'ın oraya doğru bir gideyim. O arada aklıma fikir gelir. Nasıl olsa. Hmm. Ne oluyor la?
Anybody! He robbed me!
O soydu mu seni abla? Hemen hallederiz. Gel lan buraya. Gel buraya. Nerede la o? Tamam, tekrar götürelim. İyi bir vatandaş olmak önemlidir arkadaşlar. Her zaman için insanlara yardımcı olun. Paraları çalındıysa tekrar alın. İnsanları öldürmeniz gerekse bile alın tekrar ve geri götürün. İyi bir insan olun. San Andreas polisi. Toplum şey toplum mesajı.
Çık lan arabadan. Gel lan buraya. Alsana.
Hi.
Al, al abla para.
My good deed for the day.
Oh, you're my hero. I can't thank you enough.
He he. Lan arabamız nerede? El alemin arabasına binmeyelim de.
That was your fault.
Çekil lan, senin hatandı evet. Çok haklısın bu konuda Franklin. Lan Lamar gene mi
What's up, homie?
Hey, look.
arıyorsun sen ya?
Chop got to stay around your crib for a while, homie. That's cool?
Yeah, man, it's cool. Shit, the best way for him anyway.
Olur, çöp kalır benim evimde, kalabilir.
Ha! Like it ain't nobody out there gunning for your black ass.
Tabi Dingo'nun ahırı nasıl olsa orası. Allah'ım yarabbim.
Bullshit, nigga. Just take care of it, man, all right?
All right, I got you, dog.
Dingo'nun ahırı benim evim. Herkes orada kalıyor. Tamam, çöp de geldik. Çekil lan.
Shit, you hit me. Look out the way.
Çekilin lan. Arkadaşım önünüze baksanıza lan. Önünüze bakın. Önlerine bakmazlar. Ondan sonra vay efendim niye bana çarptın? O ne kamyonu lan öyle? Bakayım öyle. Sen ne iş yapıyorsun abi? Ha, taco satıyormuş. Bilmiyorum yediniz mi hiç tacodan ama çok ağır acı olduğu için. <clears throat>
All right, dog.
Ulan utanın be.
This don't make no fucking sense.
Oğlum oyun oyunun hatası, kol bozuk. Benim hiçbir suçum yok. Bana bakmayın yani. Ben bende bir suç yok. Ben güzel oynuyorum oyunu. Buradan dönelim.
Oh, shit.
Oğlum F P S modu böyle bir şey.
Whoa.
WoW derken ablacım WoW derken biraz ayıp oluyor ama. Şimdi şu Michael'ın evine bir girelim. Nasıl lan? Arka tarafa mı dolanacağız illa?
Orayı gösteriyor. Hmm. Michael'ın evi de güzel ev. Cidden çok güzel ev. Adam da burada keyif çatıyor. Ne oluyor lan, benim kontrolün rengi niye değişti? Tuhaf oldu. Ortam yeşil oldu şöyle. Abicim sen ne yapıyorsun orada harbiden?
What do you want?
Ne istiyorsun?
Man, I come by for that drink you offered, that's all.
I wasn't really serious about that.
What?
Uh, here, here, whatever. Sit. You're not gonna rob me.
İçki içmeye geldim diyor. Ben de ben onda ciddi değildim diyor.
Man, I never robbed you. That was just a repossession.
Nasıl ciddi değildim ulan?
Okay. You call it whatever you want to call it.
Niye insanları boşuna umutlandırıyorsun?
I really don't care. What can I do for you?
Deli misin, divane misin ya?
Just came by to see if there's something I can help you with. I see you doing well for yourself.
Look, I'm retired.
Ain't you a bit young for the pipe, slippers, and staring at a fucking sunset?
You know, I've been in this game for a lot of years, and I got out alive. That makes me the right age. You look like a good kid, but if you want my advice, you give this shit up. You work hard, screw over everybody that you love. Hurt, rob, kill indiscriminately, and maybe, just maybe if you're lucky, you become a three-bit gangster. It's bullshit. Go to college. Then you're gonna rip people off and get paid for it.
Hmm.
It's called capitalism.
Hmm.
So what I saw the other day was like when a corpse briefly reanimates itself and terrorizes everyone, right?
What you saw the other day was a guy dealing with pests.
I guess I never saw myself as just a fucking pest.
Well, and today's lesson's all about humility. Tomorrow we'll try a training montage.
A training what?
Nothing. I was just lost in an eighties movie fantasy.
Yeah, I can see you spend a lot of time there.
Yeah, as much as I can.
So that's why you here in Vinewood then, right?
Maybe I'm here because I'm just an idiot who thinks that imported palm trees are a good substitute for not really knowing what the fuck you're doing on this earth.
Jesus, <laughs> man. You a good time, you know that.
I tell you what, <sighs> least I can do is buy you that beer. There's a little bar I like. <sighs> It's not too far from here. Let's go.
All right, man, I'm following you.
<sighs> Let's take Amanda's car.
Evet, gidelim. Amanda'nın da arabayı alalım. Jimmy ne diyorsun ya?
Hey, Jim. I'm going for a drink with...
Dad? Shit! I mean our boat going down the Western Highway. It's... it's been stolen.
What?
Ne?
The yacht's been stolen?
I, I was trying to sell it. I know you didn't want it sold, but I need money, and they don't want to buy it. They just want to take it. I'm hiding in the head.
You're insane! All right, I'm coming.
Ya arkadaşım.
For my boat! Alrighty then. Change of plans. My darling boy is in trouble.
I do what I can to help with that, man.
Sevgili oğlumun başı dertteymiş. Yatı da çaldırmış. Çok güzel. Vallahi çok güzel.
Lesson number one. Don't ever have kids.
Hey, man, look. If I had kids, I don't think no parenting issues would arise over who had boat privileges and who don't. Shit, motherfuckers would be lucky to sit in a bathtub.
Vallahi var ya. <clears throat>
Shit. Things that desperate, huh?
Ulan var ya.
Oh, but, you know, shit, I was making a point.
Ne diyorum lan ben?
Pathologizing self-deprecation.
Neyse işte.
I know it well.
Yeah, man, but shit, where the boat at?
Ya Grand Theft Auto ya.
Little shit's been hijacked.
Vallahi Grand Theft Auto. Sadece Grand Theft Auto yani.
They're somewhere on the Western Highway.
Man, ain't you worried?
About my boat? Yeah, I am.
But you can always buy another boat.
Cidden özlemişim. Cidden özlemişim.
Tell my accountant that.
Hani böyle bilirsiniz ya.
Man, you can always get credit for one.
But have you come repo it? No thank you.
İnsan cidden özlüyor.
All right, homie.
I ain't your,
Nice drive.
I ain't your homie. I'm someone you want to impress.
Really?
Ben de seni. Ben de seni.
Man, I thought you was retired. Why the fuck do I want to impress some slipper-wearing motherfucker?
Because I can still teach you a thing or two. Maybe help you open the door to all the joys that boat-related parenting issues entail.
So I'ma help you get this boat back, right?
That you are, my friend.
Ya sustunuz mu? Şimdi ne diyordum ben? Grand Theft Auto beş. Hiçbir şey demeye gerek yok. G T A beş. G T A beş. Ulan <laughs> öyle böyle çocuk haklı çıktı ya.
Oh, there, there, there it is.
Yani çocuk haklı çıkacak ya bu.
That's my boat.
Neydi bu çocuğun ismi?
Your boat's in a fucking hurry, man.
G T A beş buldum arkadaşlar.
Yeah, well, we'll catch 'em.
Hot fa File'a koymuşlar. Hot File'ye koymuşlar. Başka bir yere koymuşlar. Ama